Oturacak ya ya. Ya ya. Zaten geri var.
Erni Granit Küptaş Madencilik'e hoş geldiniz. İsmail Çakır şirket sahibi, Halil İbrahim şirket sahibi. Hayırlısıyla nice işler bitirmeye. Allah kolaylık versin arkadaşlar.
Eyvallah eyvallah. Konuşma ya.
Seri seri seri. Şöyle yaptığımız işler gördüğünüz gibi şu alanı yapacağız. Yani bir on günlük falan işimiz kalmış sanki.
Baba sen ne yapıyorsun etrafını? O kuş da.
Haydi babi. Hadi aslan Allah Allah Allah. Dok kebri mina yok gidelim.
İsmail bırak kum direkt ya.
Ha ha.
Ne?
Ha ha.
Direkt ya.
Neyse açarız. Şerrim lo. Geri çakı da başkı.
Ne?
Geri çakı da başkı.
Haberit kim orta.
Hı.
Bezi.
Bas bas bas.
Var. Dilba tara gidelim yani.
Aslan benim ya, benim yerimde de vurmuş ya benim ortağım. Şuna iyi bakın.
Bak bak.
<laughs>
<laughs>
Tek vuruş, görüyor musunuz? Tek vuruş. Tek bir vuruş.
Budur budur.
Tek bir vuruş. Sanki silah ateşi gibi. Sanki keleş kullanıyor. Vay be. Tek bir vuruş. Tek bir vuruş. <laughs> Vay be. Ee, Ersin de iki vuruş. <laughs> Üç dört vuruş. <laughs> Ersin üç dört vuruş vuruyor. İsmail tek bir vuruş. Şimdi Ersin'e bakalım. Bakayım kaç tane vuruş vuruyor. Vallahi o da o da bir vuruş vurdu. <laughs> Allah Allah kurban. Vay, bir vuruş vurdu. Vay vay. Ya bunlar tek vuruştur ya bu. <laughs>
Tekkuler ha tekkuler.
Hadi daha güzel işler almaya.